Nermin'cim iyi misin? Sırtına bir yastık falan ister misin? Rahat mısın?
Ay canım çok teşekkür ederim. Hiç ihtiyacım yok. Çok sağ ol. Eksik olma.
Herkese iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Hoş geldin. Hoş geldin Cihangir.
Hoş bulduk Macide. Çok güzelsin.
Sen de öyle.
Vay dolma.
Şermin Hanımcığım, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Anneciğim geçmiş olsun. Bir hastane kaçamağı olmuş bugün. İyi mi Taner Junior?
Ya çok teşekkür ederim canım. Macide sağ olsun. Her şeye yardımcı oldu. Eksik olmasın. Bu arada herkesin Taner Junior'la ilgili bu kadar böyle fedakarca uğraşması... Ay beni o kadar duygulandırıyor ki. Süper.
Ya. Ne güzel değil mi böyle? Hepimiz bir arada ne kadar mutlu bir aile olduk.
O değil de dolma efsane olmuş. Şu ana kadar yediğim en iyisi.
Macide yaptırdı. <laughs> Mutfakla ilgili her şeyden artık Macide sorumlu. Benim üstümden de yük aldı. Ben şimdi hamileyim ya. Yani daha ciddi gündemlerim oluyor.
Ne oldu Kazım?
İyiyim anne.
Su iç biraz.
İyi misin abi?
İyiyim.
Kazım emin misin? Kazım?
Biraz daha su iç istersen Kazım.
Helal.
Bir şey diyeceğim. Fıstık mı vardı dolmada?
Evet.
Aa. Aa. E, Kazım'ın fıstığa alerjisi var. Sen bilmiyor musun bunu?
Anneciğim nereden bilsin kız?
Aa.
Daha yeni biliyorsun.
İla, ilaç.
Ben doktor çağırıyorum.
İyiyim Cihangir, arama.
Doktoru ara. Doktor, ara.
Anne iyiyim dedim.
Kazım peki o zaman ne yapmak lazım?
Cihangir, iyiyim dedim size. Geliyorum birazdan.
Kazım, bir dakika.
Ya sen ara doktoru. Bence ara.
Kazım gerçekten iyi misin?
Allah'ım ya Rabbim ya. İnanamıyorum. Zehir oldu yemek.
Açmıyor.
Kazım, Kazım bir dur ne olur bak. Kazım hastaneye falan gidelim lütfen ya. Çok özür dilerim bak. Bilmiyordum. Sen de bana bir şey söylemedin. Acıyor mu? Ne oluyor? Ha? Bakayım. Nasıl kızarmış ya? Acıyor mu?
Acıyor. <laughs>
O zaman, o zaman hastaneye gidelim lütfen gel.
İstemiyorum.
Ya Kazım neyi istemiyorsun Allah aşkına? Beni bir cezalandırmaya çalışıyorsun. Hadi gel lütfen.
Geçer birazdan.
Neye geçecek Allah aşkına? Şu haline baksana.
Üzüldün mü?
Ya Kazım Allah aşkına abuk subuk konuşma ya. Yani insan, insan kocasının neye alerjisi olup olmadığını bilmez mi yani? Az kalsın seni kendi ellerimle zehirliyordum.
Bunu ilk defa yapmıyorsun.
O ne demek?
Benim canımı ilk defa yakmıyorsun demek. Alıştım ben.
Ama yani bak gerçekten sana da kızıyorum Kazım. Ben senin karınım, biz evlendik farkında mısın? Senin böyle şeyleri benimle paylaşman gerekirdi. Gerçi yani söylemediğin şeyleri düşününce bu hiç kalıyor. Ne oldu? Ne oldu? Burası da mı acıyor? Kaşınıyor mu? Ben aşağıdakilere haber vereyim.
Yanımda kal.
Yok aşçı değişti, haberi yoktu. Biz de söylemeyi unuttuk. Yok efendim özür dileriz. Hadi Macide bilmiyor, siz de mi bilmiyorsunuz? Yıllardır bu mutfağa fıstık girmiyor, bilmiyor musunuz? Şeytan diyor, koy hepsini kapının önüne.
Anneciğim yani o işlerden Macide sorumlu artık. Bizim sözümüz geçmiyor ki.
Kazım iyi mi gerçekten? Yani kötüleşse herhalde doktor konusunda inat etmez değil mi?
Daha kötü hallerini görmüştük. Hafif bu bence.
Hafif mafif. Resmen zehirliyordu oğlumu.
Anne tamam.
Berrin Hanım, emin olun şu an en az Macide de sizin kadar üzgün. Yani ortada bir kasıt olmadığı malum.
Hayır canım, kimse kasıtı var demedi zaten.
Yok da demedi. Ha utanmasanız Macide'yi suçlayacaksınız yani.
Bu işler dünden bugüne olmuyor Şermin Hanım. Öyle gelir gelmez işlerin başına ben geçeyim, emirleri yağdırayım olmuyor.
Tabii canım. Gelir gelmez bebeğine cinsiyet partisi yapan eski bir eşle karşılaşınca onun dengelerinin bozulması da normal tabii.
Sofranın haline bir bakarsanız dengesi bozulanın asıl bizler olduğunu çok iyi anlarsınız Şermin Hanım.
Benim sizi anlayabilmem için bin fırın ekmek yemem lazım.
Ay yine ben suçlu oldum yani. Dolmayı götürmüşler, yiyorduk burada.
Ben daraldım. Hava almaya gidiyorum.
Bence sen gayet iyisin. Turp gibisin.
Ah, ateşim çıktı galiba. Ah, ah, ah.
Ateşin mi çıktı? Bakayım. Yo. Gayet iyi durumda.
O zaman birazdan çıkacak çünkü içim yanıyor. İçimde böyle alev alev of.
Öf, Kazım gerçekten uyduruyorsun şu an.
Ya hem beni zehirliyorsun hem de yalancılıkla mı itham ediyorsun? Yatacak yerin yok Macide.
Yani Kazım gel hastaneye gidelim dedim. İstemedin. Ne yapabilirim ki başka?
Böyle bu zehirlenme vakaları. Böyle normal olursun sonra birden bir titreme gelir. Ondan sonra septik şok gidersin.
E peki ne yapmak lazım?
Yanıma gelip beni ısıtman lazım. Çok üşüyorum.
Kazım yani gerçekten sen benimle dalga geçiyorsun şu an.
Dalga geçmiyorum. Şansımı deniyorum.
Bol şans o zaman sana.
Ya kal desem kalmayacaksın belli. İlla inat edeceksin. Ben zaten senin bu inadına tutuldum. Ama ben o inadı kırmayı bilirim.